Ya teyzeler tarafından az terlik yemedim sokakta. Yani. Ben de iyi bir dolandırıcıyım falan demişim. Tabii ki değil. <laughs> Ağzından geleni söyleyen bir adam ya. Hiç borsa borsa bilmem yani. Hiç sıfır. 300 kişinin arasından 2 kişi aldılar. Bir de bendim. Az çalış, daha çok verimli ol mesela.
Evet.
Mantıklı. Bence Kayhan kötü bir insan değil. Sorumsuz bir insan. Dedikodu güzeldir ya.
Diyorum bu konuda. Herkese merhaba, Show Kuşu'na hoş geldiniz. Ben Burcu. Bugün yanımızda çok sevdiğimiz bir isim var. Soydan Soydaş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyiz vallahi, güzel, güzel.
Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Şimdi öncelikle tabii ki Kızılcık Şerbeti <clears throat> ile başlayacağım.
Evet.
Kızılcık Şerbeti inanılmaz bir iş oldu. Reytingleri maşallah çok iyi. Sosyal medyayı kasıp kavuruyor. Her gün gündemde. Nasıl hissettiriyor böyle bir işin parçası olmak?
Yani tabii ki kötü hissettirmez. Yani mutlaka iyi hissettiriyordur tabii ki. Konu gereği de zaten bu noktaya geleceğini ben tahmin etmiştim. Hatta Barış'la Evrim'e de söyledim ben. 3. bölümün sonunda söylemiştim yani.
Peki sizce neden tuttu? Yani neden bu kadar sevildi?
Konu yani bütün toplumu ilgilendiren bir konu. Hepimizin büyüklerimizden özellikle annelerimiz, babalarımız kendi hayatlarının içinde bütün o geçmişleri yaşamış olan her şey, bunların hepsini görüyor zaten. Yakın hissediyor kendini. Direkt bütün herkese hitap ettiği için tabii sonuçta kalem de önemli. Senarist Melis Hanım <laughs> Zeynep'le beraber gerçekten 10 numara iş yapıyorlar yani.
Gerçekten bizi soluksuz izliyoruz. Şimdi de Kayhan'a gelelim tabii ki. Kayhan.
Evet.
Şimdi karakter insanları hem çok güldürüyor hem de ara ara böyle sinir uçlarına dokunuyor. Ama daha çok güldürüyor. Dizinin daha böyle renkli, neşeli bir tarafında Kayhan. Tabii ki sosyal medyada görüyorsunuzdur. Bununla ilgili şakalar, yorumlar, capsler bol bol dolanıyor. Bu hayatınızda nasıl bir değişim yarattı? Çünkü şu an muhtemelen sokakta hani görünce Kayhan deyip gösteriyorlardır.
Ya tabii mesela dizinin ilk başlarında ya teyzeler tarafından az terlik yemedim sokakta.
Herkes karaktere hakim.
Yani senden babam olur, Allah senin cezanı vermesin falan. Tabii öyle bir sert giriş vardı çünkü. Sonra yavaş yavaş daha böyle sempatik, işte şeytan tüyü olan bir karaktere doğru evrilmeye başladı. Ben tabii daha kişisel olarak daha çok rahat etmeye başladım öyle olunca. Kayhan dediğim gibi şeytan tüyü olan bir adam ya. Ya aslında adam son derece sadık, sadakat içerisinde <laughs> yaşıyor yani. Karısına bağlı falan filan. Onun derdi para ya. Yani anladın mı? Adam para seviyor ya. Var yok mu içimizde?
Doğru.
Binlerce o.
Kayhan da aslında daha tabii ki abartı ama evet yani gerçekte var, sadece biraz daha hani abartılı halini biz dizide izliyoruz ama karakter olarak tabii ki gerçekte de arada empati kurabildiğimiz bir karakter.
Ne Kayhanlar var. Yani evet evet. Tabii tabii.
Peki Kayhan'la benzer üç özelliğinizi sayabilir misiniz?
Ben de iyi bir dolandırıcıyım falan demişim. Tabii ki değil. <laughs> Kayhan'la belki samimi olması olabilir ya. Kendimle yani bağdaştırdığım nokta daha sanki samimi gibi geliyor bana. Yani kendimden de bir şeyler görüyorum orada yani.
İçten bir
Ama tabii ki şey değil yani. Dolandırmak bilmem ne değil yani.
tabii ki.
Adamın paraya karşı ciddi bir derece zaafı var. Var yani, bu etrafımızda da var. Ama tabii bu Kayhan karakterini savunduğum için söylemiyorum.
İyi bir tip ya. Seviyorum yani Kayhan'ı. <laughs>
Evet, muhtemelen izleyiciler de çok sevdiğini sürekli söylüyor. Biz de severek takip ediyoruz.
Evet.
Şimdi paraya düşkün olduğundan bahsettik.
Hı.
Zaten Ünal'ların şirkete girdi şimdi son bölümlerde. <laughs> Orada da bir zengin olmanın yolunu bulmaya çalışıyor. Var mı yeni maceralar, böyle ufak tüyo izleyicilere verelim?
Yani şöyle söyleyeyim ya, biraz böyle ciddiye alınmayan bir karakter. Yani düşmanımız yakınımızda olsun orada görelim anlamında sanki oradaymışım gibi hissediyoruz. Yani odası bile yok yani. Adam geziyor böyle <laughs> ortalıkta. Ya tam böyle hani işin ciddiyetinin arasında seyircinin biraz rahatladığı yer gibi geliyor bana. Böyle ağzından geleni söyleyen bir adam ya.
Doğru.
Yani o işte girmesinin sebebi de tamamen akraba ilişkileriyle ilgili bir şey ya, ilişkiyle ilgili bir şey. O yüzden orada.
Şimdi Nilay'la da bir şeyler yapıyor.
Nilay'la da evet.
İlerleyecek galiba.
Yani herkese bir dokunuyorum yavaş yavaş. <laughs>
Daha da genişleyecek o sanırım insan şeyi.
Aynen. Ama şimdi böyle Kayhan tipler de insana tecrübe kazandırır ha. Hani her şeyde bir tecrübe ediniyorsun ya hayatta. Belki böyle bir şey de finans açısından herhalde olabilir yani.
Gerçekçi bir taraftan bakarsak evet, zaten dizide Kayhan'ın sürekli bir yatırım finansla ilgisi var. İşte borsada bir batıyor bir çıkıyor.
Evet. 5 kuruş parası yok ama.
Siz gerçekte ilgileniyor musunuz bu arada böyle yatırım, borsa?
Tabii. Hiç hayatımda hiç borsa morsa bilmem yani. Hiç sıfır. O grafikleri görünce beynim duyuyor zaten benim. Yani çok enteresan ya gerçekten. O başka bir sektör ya.
Kayhan'la deneyimliyorsunuz o zaman biraz şu an.
Kayhan'la deneyimliyorum, evet.
<laughs> Peki, şimdi biraz seti konuşalım. Kızılcık Şerbeti kadrosu birbiriyle böyle çok iyi anlaşan bir ekip. Genelde oyuncular da hep bunu söylüyor. Ben de bir iki etkinlikte kendim de gözlemledim. Böyle eğleniyorsunuz, tatlı sıcak bir ortam var. Şimdi bunun sebebi sizce nasıl geçiyor set ortamı? Biraz onu soralım.
Ya set ortamı çok iyi. Çünkü herkes kendi işine odaklanmış durumda. Tecrübeli insanlar. Yani bu tabii tecrübesiz olanlar şey anlamında söylemiyorum ama daha önce oynamışlar, set görmüşler falan, hepimiz için geçerli. Bir de aslında geçmişte de bazı işlerde beraber olduğumuz için tanıyoruz birbirimizi aslında yani bu. Yani ilk defa hani çok nadirdir karşılaşmak oyuncular arasında. Eğer işte 10 yıl, 15 yıldır bu piyasada çalışıyorsanız eğer öyle oluyor genelde. Ben Barış'la 2010 yılından beri, 2012 yılından beri beraberiz, tanışıyoruz yani. Başka kim var? Aliye Uzun Atan, Aliye abla. Onunla da tanışırım. Böyle yani gayet iyi, çok güzel set ortamı. Herkes samimi var. Bu çok önemli ha. Ego dediğimiz şey var ya, bazen böyle farkına varmadan belki de, ya bu set için demiyorum, bütün genel anlamda söylüyorum. Bu kibire evrildiği zaman işin rengi değişiyor işte. Allah'tan bizim etrafımızda öyle şeyler olmadı yani. Çok samimi insanlar var.
O olmayınca tabii sette huzurlu bir ortamda çalışılıyor.
Hep öyle oldu ama. Tabii. Tabii.
Peki sizin sette en iyi anlaştığınız oyuncu kim?
Ben herkesle iyi anlaşıyorum bu arada. Yani herkes çok iyi. Çok mütevazı insanlar.
Barış'la tabii bizim diyalogumuz farklı yani. O daha eskiden tanıdığım için Barış'la daha böyle kaynatıyoruz kendi aramızda.
Daha eski. Peki sizce setin en komiği kim? Böyle herkesi güldüren, daha böyle muzip.
Yine Barış diyebilirim ha.
Barış.
Ama kişisel tabii yani şimdi Abdullah evde yokum ben. Sonuçta ben tekil tekil çalıştığım için <laughs> arada bir işte yeni yeni o da şirkete başladım. Orada işte Barış'la aramız çok şeydir yani. Matrak geçer yani.
Dizide de zaten Ömer'le Kayhan gitgide böyle tuhaf bir arkadaşlık ilişkileri var aralarında.
Aynen tabii tabii. Aynen.
Gerçekten demek ki bir yansıma var orada.
Var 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 tabii canım.
Şimdi sizin tiyatro, sinema, dizi, oyunculuk geçmişiniz aslında bayağı eskiye dayanıyor.
Hı hı.
Bildiğimiz kadarıyla da Selçuk Üniversitesi tiyatro mezunusunuz.
Hı hı, evet. <clears throat> Evet.
Çocukluk hayaliniz miydi oyunculuk? Nasıl başladı bu serüven?
Yo yani çocukluk hayalim değil. Biz Ankara'da büyüdük. Gecekonduların olduğu bir bölge, Altındağ'da Güneş Evler. Yani siteler. Siteler dediğimiz zaman mobilya dükkanlarının olduğu yer. Orada doğdum, büyüdüm. Tabii çember çok dar olduğu için bütün yaşam yolun orada belirleniyor yani. Tabii o zaman tiyatro, sinema diye bir şey yok yani. Ben sonuçta 74 doğumluyum. Benim gençliğim işte 90'lı yıllar diye düşünün. Tabii 92, 90 o yıllarda. Ya klasik yani yine bir kızdan hoşlanma durumu lisede. Biz çakal çukal gibiydik biraz. Tabii öyleydi yani. Şartlar öyle gösteriyor. Çakal deyince hani böyle şey anlamayın.
Yok.
Yaramaz diyelim ya. Hadi adına yaramaz koyalım.
Haylaz böyle gençler.
Haylaz diyelim de yumuşatalım bari. Orada işte bir kıza aşık oldum ben. Sonra bir gün koridordayım böyle, yok. Allah Allah, nerede bu? <laughs> Aşağıda bir tiyatro organizasyonu varmış herhalde. Neyse sordum. Ya bir tane çocuk sarılıyor ya. Ah şu gençler diye Turgut Özakman'ın bir oyunu var, onun provasıymış. Şok geçirdim ya, nasıl yani? Tabii elimizdeki imkanları kullanarak zorla da olsa <laughs> kendimi oraya dahil ettim. Liseler arası tiyatro festivaliydi bu. Üçüncü olmuştuk. Yani özetliyorum bu durumu. Sonra orada tabii hani bir eğilme falan oluyor ya bir sahneden sonra, bir de ödül almışsın falan. Çok güzel bir duygu. Çakal çukal hareketler bir anda böyle <laughs> hemen mutlu olunca tabii.
Onun
Ondan sonra çok hoşuma gitti benim bu duygu. İlk defa hani başarılı bir durumun içerisinde olduğunu hissediyorsun. Müthiş bir duygu yani.
yani bambaşka bir konudan
O hiç tatmadığım, hiç hayatımda hiç tatmadığım bir duyguydu. Neyse ondan sonra Ramazan Arman diye bir arkadaşım var, çok severim. O da böyle sürekli okuyan bir çocuktu. James Bond çantası hep böyle işte edebi kitaplar falan. O da böyle devlet tiyatrosuna gidip geliyordu o zaman. Tiyatroyla çok ilgilenirdi. Ona da buradan selamlarımı iletiyorum Ankara'da kendisi. Dedim ki Ramazan, bu tiyatroyla benim tanışmam gerekiyor.
Nasıl tanıştım? Gittim Devlet Tiyatrosu figüran alımı vardı. 300-400 kişi. O zaman rahmetli Bozkurt Kuruç, Budala, Dostoyevski Budala diye bir oyun vardı. Oraya 300 kişinin arasından 2 kişi aldılar. Bir de bendim. Bir de böyle bir şey oldu. Figüran olarak giriyoruz tabii. Devlet kurumuna. Ondan sonra orada başladım. Tabii şimdi Budala, 4. Murat devamı geldiği için kantinde büyük tiyatrodaydı o zaman Ankara'da, opera binasında. Çetin Tekindoran'ı görüyorsunuz, işte Cemil Özbayer'i görüyorsunuz, rahmetli oldu. Yine Rüştü Asyalı. Ya adamlar böyle argoda konuşsa o ses tonları bir geliyor insan, inanılmaz güzel yani. Etkileniyorsun tabii. Bir de o sahne tozu dediği var ya, gerçekten öyle bir şey var ya.
Bir büyülüyor insanı.
Tabii canım. Ondan sonra Murat Atak. Çok iyi bir abimdi, sonra hocam oldu işte. O beni yönlendirdi yani, dedi ki oğlum sen bir parça çalış, konservatuvar sınavına gir. Ve girdim, kazandım Konya'yı. Ondan sonra böyle başladı oyunculuk.
Aslında böyle lisede ufak bir hoşlanma, aşk hikayesinden bir meslek tiyatroya gitmiş öyle.
Tabii tabii. Aynen aynen. Aynen aynen.
Peki o tiyatroya girme sebebiniz olan kişi oyuncuya oldu mu sonra?
Yok canım. Yok. Ay, tamamen ayrı hayatlar yani.
Tabii sizin öyle oradan gitti. Çok güzel bir hikayeymiş gerçekten.
Tabii tabii. <laughs> Öyle öyle.
Nereden nereye yani?
Tabii.
Şimdi isminize biz bir de dikkat ettik. Onu merak ettik. Soydan Soydaş. Çok uyumlu ve <laughs> değişik bir isim, soy isim. Bir özel hikayesi var mı bunun?
Gerçekten bu alışık olduğum bir soru da. Böyle tabii burada şimdi cevaplayamam. Annem <laughs> yani düğün salonunda mı doğurdu beni anlamadım. Hani derler ya. <laughs> Yok, hiçbir şey yok. Hiçbir özel tarafı yok aslında.
Uyumlu olsun gibi diye.
Tabii canım. Tabii tabii. Amcam koymuş ismimi.
Ama akılda kalıcı bayağı. Muhtemelen soruyorlardır, bir anlamı vardır diye zaten.
Tabii, aynen. Şimdi şöyle söyleyeyim. Benim abim ölmüş bu arada. Teşekkür ederim. Barışmış ismi onun da. İsmi. Sonra tabii dedem rahmetli dedim hani ölünün ismi koyulmaz deyip amcam da soydan olsun demiş. Hikaye bu yani aslında.
Aslında varmış güzel bir hikayesi aslında.
Yani çok da güzel isim, ben sevdim.
Evet, yani hem uyumlu, evet.
Anlamı çok zor. Çok zor anlamı var.
Biraz söylerken bazen böyle hani soydan soydaş, hani çok uyumlu ve şey takılıyor insan ama akılda kalıcı.
Hayır, anlamını soruyorlar ya bana.
Evet.
Anlamı zor yani.
Soydan.
Soydan, aynı soydan <laughs> gelen çok basit aslında.
Evet, aynı soydan. Aynen aslında. Şimdi bir de sizin Fenerbahçeli olduğunuzu duyduk.
Hı.
<laughs> Böyle bir fanatik tarafınız da var galiba.
Ya fanatik tamam, evet kabul ettim.
Peki sizce, tabii ki, tabii ki biz de öyle düşünmüştük.
Zararsız fanatiklerdenim ben.
Sizce şampiyonluk bu sene gelir mi?
Gelmesi lazım. 10 yıl oldu herhalde. 9-10 yıl olmuştur. Bence gelmesi lazım. Kadro çok iyi. Tabii Galatasaray da çok iyi bir takım yani. Sonuçta geçen oturmuş bir kadro.
Ama şu anda biz daha böyle sanki ofansif oynuyormuşuz gibi geliyor ama Galatasaray'ın içerideki maçları daha tehlikeli. O yüzden biz Galatasaray'ı burada yenseydik çok daha net konuşacaktım ama şu an 50-50 gidiyor. Umarım inşallah biz şampiyon oluruz.
İnşallah. Yani ben Fenerbahçeli değilim ama çok ilgilenmiyorum.
Ha, biz seviyoruz yani.
İnşallah olur. Sizin de temenniniz bu yöndeyse.
Aynen.
Şimdi sorularımız bitti. Çok teşekkür ediyorum. Bir de size programı kapatmadan önce, şimdi Kayhan demişken biliyorsunuz sosyal medyada Kayhan'la ilgili sürekli caps'ler, eğlenceli paylaşımlar çok oluyor. Biz bunlardan ufak bir derleme yaptık.
Hı.
Size burada gösterelim beraber.
Giderken burayı toplayıp gidiyormuşum değil mi? <laughs> Haberiniz olmuyormuş. Sesi falan götürüyor.
Benim hayalimdeki iş
Evet.
Şimdi.
çalışmamak Nilay'cığım.
<laughs> Gerçekten böyle düşünüyor musunuz bu arada?
Yani aslında güzel bir şey ya. Yani hani deriz ya çok çalış. Niye çok çalış? Az çalış, daha çok verimli ol mesela.
Evet aslında.
Mantıklı bana da deliler gibi çalışmak değil. Ömür gidiyor ya Allah'ını seversen.
Doğru. Ben de bunu düşünüyorum.
Ya az çalışırsın ve çok verimli olursun. Bence daha iyi. Adam ya 24 saat çalışmış hiçbir şey yok ortada.
Kesinlikle.
Ya o değil tabii. Ama bu şey yani bunu da alıp da böyle hani böyle sorumsuz insan üretmek değil yani tabii o anlamda söylemiyoruz.
Aynen öyle. Yok tabii. Kayhan biraz daha işin hani daha böyle evet biz
Uyanık adam ya. Kayhan işini bilir yani.
daha böyle abartı tarafında, biz daha böyle.
Pratik zeka.
Evet.
Öyle diyelim.
Mesela hemen pratik zeka <laughs> demişken biri de demiş ki 21.
Ha bakalım.
yüzyılın en büyük filozofu.
Sağlık olsun hayatım, ne yapalım?
Ya parasız sağlık mı olur Leman? Allah'ını seversen.
Al buyur.
Yine aynı şey çıktı. Biri de demiş ki dünyanın en komik insanı sıfır şaka.
Sıfır şaka.
Ah sen işe mi geldin iki gözümün çiçeği? Senin balonların vardı da onları kimler aldı ya?
Ya Kayhan şaka mısın Allah aşkına be?
Aa bak şimdi öyle deme Ömerciğim ya, biz akrabayız. Yahu öleceksin diye ödümüz koptu vallahi ya. Gitti gidiyordun ha. Gitti gidiyordun. Allah'tan bizimkiler hatim indirmeye başlamıştı da o ivmeyle geri döndün Ömerciğim.
Bir de Kayhan çok açık sözlü mesela.
Tabii canım o, yani o karakter sevilen taraf o zaten ya.
Bence sevilen tarafı da bu.
Samimi adam.
Kesinlikle.
Ya öyle bir herif yani bu.
Dobra.
Ha söylüyor yani.
Her şey ağzında yani.
İçinde öyle bir aslında çok ciddi bir kötülük. Bak kötülük farklı bir şey. Bu Kayhan'ın karakteri bambaşka bir şey. Bence Kayhan kötü bir insan değil. Sorumsuz bir insan. Öyle diyelim. Ya çünkü çok genç yaşta baba olmuş. Öyle ya. 22 yaşında evlendiysen aynı kafa, aynı sorumluluğu hissedemezsin ki. Gençlik diye bir şey var ya. E şimdi onu nasıl engelleyeceksin?
Doğru.
Onu engelleyemezsin. Olgun yaş hani genelde 30-35 diyoruz ya.
Evet.
Her insan için geçerli bu. Ya kadınların tabii doğurganlık durumu o çok farklı bir şey. Onu biyolojik olarak bir şey söyleyemem ama bence erkek için ideal evlenme yaşı 30-35 yaş arası. 70'e kadar da <laughs> yolu var. Evet.
Bu arada Barış Kılıç'la böyle sahneleriniz, hani tanışıklığınız da var diye soruyorum. Doğaçlama oluyor mu ya da böyle gülmekten çekemediğiniz anlar?
Oluyor oluyor tabii canım oluyor. Doğaçlama.
Ya şöyle şimdi Barış doğaçlama yaptığı zaman sen de katılıyorsun zaten. Ya da ben yapayım. Barış keza aynı şekilde katılıyor. O anda gelişiyor zaten.
Karşı.
Hani bir doğaçlama yapmak için daha önceden de bunun provası alınmıyor. Yani doğaçlamadan çıkar o zaman. Hani o an geliştiği için. Tabii eğer konunun dışına çıkarsak tabii ki keçe hemen yani müdahale eder.
Şimdi biri demiş ki kızlar tövbe haşa ama Kıvılcım'ın en iyi erkek seçimi Kayhan olabilir mi demiş.
Bence öyle yani.
O zaman görüşürüz. Pardon, bir tane de karanfil getirebilir misin? Çayın içine atacağım. Hı? Tamam, tamam. Zamanında kötü koca olabilirim. Ama şimdi hedefim harika bir eski koca olabilmek.
Ya böyle bir şey var mı?
Bakma bana.
Kayhan tamam, ısrar etme. Doğa kendi kararını kendi versin.
Ya sen annene bakma kızım. Nasılsınız benim ex ailem?
Eks olarak kalsak daha mutlu olacağız ama kalamıyoruz bir türlü.
Şuraya yazıyorum. Ömer'in batması yakındır arkadaş. Kıvılcım'la evlendi de ondan. Ya biz evlendik, ben baktım. Yani ayrıldık, zengin oldum ya Ali'ciğim. Adamı Ömer Ünal diye tanıştırıyorsun, benim için sadece Kayhan diyorsun.
Ne isminin başına ünvan mı bekliyorsun Kayhan? Ay vallahi bayılacağım. Ne istiyorsun Kayhan? Niye geldin?
Ya diyorum ki şu Ertuğrul'la beni bir tanıştırsan diyorum. Hadi sen de öpeyim o zaman Kıvılcım.
Orayı da alakayacak ya.
Kayhan hiç öpme, ben gripim geçmesin sana şimdi.
Ya sana bağışıklığım var biliyorsun yani. Çok yüksek sana karşı bağışıklığım. Hadi kalk kalk hadi. Hı?
Biz Kayhan'ın da bir Ertuğrul'la tanışmasını bekliyoruz yakında.
Yani bakacağız. <laughs> Bakacağız.
<laughs> Şimdi bir diğer yine edit. Kayhan Reis ortama giriş yaptı yine.
Nereye girip? Ha şey, Kıvılcım'ın odası.
Merhaba.
Güle güle.
<laughs> Hemen direkt güle güle. Merhaba güle güle.
Kayhan'la Kıvılcım'ın arasındaki ilişki de çok iyi bu arada gerçekten.
Evet.
Birinin de şöyle bir yorumu var. Herkes birbirine girerken Kayhan'ın keyif seviyesi.
<laughs> Abi çok iyi değil mi ama ya?
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Ya umurumda değil, umurumda değil ya. Adam öyle bir adam değil yani.
Evet. Evet. Bütün kaos.
Ortalık yıkılıyor.
Evet. Bütün kaosun içinde.
Şey sahnesi işte ne o? Hastanede.
Evet.
Yani ortalık yangın yeri bu işte Allah karışıyor diye bakıyor sağa sola ya, değişik bir adam.
<laughs> Evet. Böyle gülüyor alttan alttan.
<laughs> Tabii tabii.
Hiç umurunda değil gerçekten ama güzel. Bir noktada güzel bir şey. Az stres, geç yaşlanır.
Yani tabii ya.
Biri de demiş ki onunla saatlerce döndürülecek dedikodunun kalitesi. <laughs> Kayhan için demiş.
<laughs> Hangi sahne acaba?
Bu son bölümdeki sahne, evet, son durumu bir değerlendirme sahnesi.
Ha şey Ömer'le olan. Tamam.
Peki gerçekte dedikodu yapmayı sever misiniz?
Değil mi? Ya dedikodu iyi bir şey değil ya. Yani şöyle şikayet ederim. Ya bunun adı dedikoduysa bilmiyorum tabii. Yani sevdiğim birinin şikayet ederim yani.
Tam değil.
Bazen yüzüne söyleyemezsin. Köprü olursun ya.
Evet, yani ufak, evet, ufak dedikodu sayılabilir aynen, ufak ama tam da değil yani Kayhan'da.
Aslında sen söyle yani. Hani oraya söyle demek. Ya yapmayan mı var?
Tabii ki de.
Heh, tamam.
Yani hepimiz yapıyoruz, ben itiraf ediyorum bu konuda.
Dedikodu güzeldir ya falan diye.
Biri de demiş ki Kızılcık Şerbeti Kayhan'a nasıl ulaşabilirim? Ticaret hukukunda anlamadığım şeyler var, sormam lazım. <laughs> Gerçekten insan, yani izleyicinin kafasında Kayhan yatırım, finans, para ve bu tarz şeylerle direkt kazınmış.
Yani
Aslında gerçekten de hiç ilgilenmiyormuşsunuz.
hiç alakam yok da bir numara versek mi acaba ya?
Soran oluyor mu peki gerçekte böyle?
<laughs> Düşünsene orada aratmıyormuş çocuğu.
<laughs> Ulaşır belki izlerse yazan kişi de.
Tabii. Yani güzel bir etki bırakmış Kayhan ya. Borsacı.
Sevimsiz şey ya.
<laughs> Arkadan da direkt.
Tabii balon balonlar patladı, havaya girdi ya. Espriden de anlamıyor. Allah Allah. Hayırlı günler Mustafa'cığım.
Bak orada da Mustafa şey diyor.
Bu da lokantayla bozmuş kafayı ya.
Vay Mustafa'cığım ya, şirketin beyni
Evet.
İkisi dışarıda, biri patlak balon.
burada.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Ben sanki holding sahibi mübarek ya.
Akıl var mı sende biraz ya?
Allah kimseyi şaşırtmasın Ömer.
Allah seni şaşırtmadı, merak etme. Sen zaten şaşkındın.
Vay, karımın kocası gelmiş.
Bu nedir ya?
Ya kardeşyanlara damat gitti diyorum ya.
İşte
Eksteme lazım olur Alevciğim.
Başlamış sıkı yönetim.
Bir adam tutup şu Fatih'i bir dövdürelim mi ya?
Yatırım değilmiş, batırımmış bu.
İşte bir hayır vardır anneciğim ya. Nasıl uyanamadınız ben anlamadım ha. Vallahi billahi ya.
kendi halinde bir adam ya bence.
Evet ama karımın kocası çok iyi.
Uyanık. Ya bunun IQ'su yüksek, bakmayın ya.
<laughs> Bence de.
Gerçekten yani. Her şeyi idare ediyor yani. Her şeyi idare ediyor.
Kesinlikle. Bu arada Ömer'le olan bu aralarındaki çekişme çok iyi. Zaten gerçekte de samimi bir dostluğunuz varmış.
Tabii tabii. Evet evet. Çok güzel adamdır ya.
Onunla ilgili de şöyle bir selfinize <laughs> böyle bir şey.
Çok güzel adamdır. Ha evet.
Ben kolay kolay bir adama dostum demem. Bu adam benim dostum kardeşim. Ömer ve Kayhan için demişler.
Vay be.
Umarım bir sonraki bölümlerde de bu dostluk böyle güzel güzel devam eder.
Vay. İnşallah. Devam eder.
Çünkü o aralarındaki çekişmede evet.
Güzel adamdır.
Yani Ömer de tersliyor ama bence Kayhan'la konuşmaktan <laughs> keyif alıyor.
Tabii tabii ya. Ya çünkü zararsız o.
Evet.
Sadece şey para aman. Ya ben şeyi bekledim biliyor musun? Hani işe girdiğim zaman oraya. Direkt muhasebeciyle tanışır herhalde diye. Ben öyle düşünmüştüm.
Olabilir belki.
Yani.
<laughs> Ay, çok keyifli bir sohbetti. Çok teşekkür ediyoruz size geldiğiniz için.
Öyle mi? Ben de teşekkür ederim çağırdığınız için.
Gerçekten keyif aldık. Umarım siz de keyif almışsınızdır.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Vallahi bu su az yani onu söyleyeyim.
<laughs> İsteseydiniz hemen takviye yapardık ya.
<laughs> Yok şaka yaptım şaka.
Hemen videomuzu da kapatalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.